Şu e, taciz meselesine gelelim. Yani e, son zamanlarda epey bir e, haber çıktı.
Evet.
Ne gibi bir tepki gösteriyorsunuz bu şeye? Yani bir ne bileyim hani ilişik kesme ya da suç duyurusu ya da ne, ne tür bir önlem alıyorsunuz?
Biz yok. Bu oldu yani böyle bir duyum ya da böyle bir e, ihbar e, geldiğinde e, veya şikayet geldiğinde örgütlerden sorumlu olan arkadaşımız derhal oraya bir e, genel başkan yardımcısını gönderiyor.
Şikayet.
E, İnsan haklarından sorumlu genel başkan e, yardımcımız e, o gidiyor. Taraflarla konuşuyor. E, eğer e, tacize uğrayan kadın e, ona soruluyor, avukat desteği ister misin, psikolojik destek ister misin? Parti olarak biz bunu derhal sağlarız diye. Öbür kişinin parti üyeliğini askıya alıyoruz, onu da soruşturuyoruz. Nedir olay, vaka nedir, ne değildir diye. Eğer e, kadının e, tacize uğradığı e, ve e, gerçekten de bu işi yapan birisi varsa partiden uzaklaştırıyoruz. Daha sonra partiden atılmak üzere de işlem yapıyor. Çünkü hani partiden atmanın ayrı bir prosedürü var.
Evet.
Bu konuda hiçbir hiçbir işlem e, karşılıksız kalmamıştır. Ya da bize gelen hiçbir şikayet karşılıksız kalmamıştır. Ama efendim işte siz çıkın açıklama yapın. Şimdi tacize uğrayan kadın isminin deklare edilmesini istemiyor. Benim bir çevrem var, benim bir ailem var diyor. Dolayısıyla bunu deklare eder doğru.
İsteyen vardır, istemeyen vardır.
Tabii biz bunu yapıyoruz zaten.
Evet.
Yapıyoruz. Asla izin vermeyiz ve zaten vermek bizim kültürümüzde de yoktu. Böyle bir olaya nasıl izin verirsiniz?
Evet.